Hayatta istediğimiz şeyleri gerçekten elde edebilir miyiz? Peki başarılı ve tatmin seviyesi yüksek hayatlar yaşayan insanlar bu konuda neyi farklı yapıyorlar? Bu isimlerin ortak noktası hayallerini doğru bir şekilde istemeyi bilmeleri, hatta bazıları bu konuda başkalarına da rehberlik ediyor. Sevgili dostum, kitap özetleri köşemizin bugünkü konuğu bir kez daha Pierre Franckh ve Doğru İstersen Olur isimli muhteşem kitabı. Pierre Franck'ı Rezonans Kanunu kitabından hatırlarsın, çok başarılı bir kitaptı. Ben de özetini yapmıştım. Pierre Franckh Doğru İstersen Olur kitabında bu işin ilmini bize adım adım anlatıyor. yedi bölümde özetleyeceğim kitabı ve çayın kahven hazırsa hadi gel başlayalım. Birinci bölüm Evrenin işleyişi. Hayal gücü bilgiden daha önemlidir diyordu Albert Einstein. Çünkü bilgi sınırlıdır ancak hayal gücü tüm dünyayı kucaklar. Yazar, evren iyi ve kötü arasında ayrım yapmaz, sadece yerine getirir diyor. Hayallerimizi, isteklerimizi doğru bir şekilde dile getirirsek imkansız gibi görünenler bile gerçekleşebilir diyor. Ancak sınırlamalar genellikle bizim zihinlerimizden kaynaklanır. Evreni büyük bir ayna olarak düşünebilirsin. Ona neyi gösterirsen onu sana geri yansıtır. İyi ya da kötü diye ayrım yapmaz. Sadece senin gönderdiğin enerjiyi çoğaltır. Eğer karışık, çelişkili düşünceler gönderirsen evren sana o karşılığı geri yansıtır. Dolayısıyla kaygı kaygıyı, şüphe şüpheyi, güven ise güveni büyütür. Bu arada birçok insanın takıldığını bildiğim için bir konuya kendimce açıklık getirmek istiyorum. Evren, evrene mesaj göndermek, evrenden istemek benim inancıma göre de yanlış, hatta çoğunlukla komik bulurum bunu. Evren kimdir ki ondan neyi isteyeceğiz? Evreni de onun içindeki her şeyi de kün emriyle yaratan Yüce Allah'tır ve kuralları da koyan yine O'dur. Ancak burada ifade edilen şey değil de anlatılmak istenen doğrudur. Yani bir işleyişten bahsediliyor. Hakikaten hayatın içerisinde biz neysek onu çekerize karşılık gelen bir işleyiş var. Ama evrenden istemek bana göre de doğru değil. Üstad Mevlana diyordu ya, hiçbir şeyi kuldan isteme, verirse minnettir, vermezse zillet. Ne istersen Allah'tan iste ki verirse nimettir, vermezse hikmet. Dolayısıyla evren de bir kuldur ama burada kuralları koyan Allah böyle bir işleyiş yaratmış. Hasılı burada doğru bir şekilde istemek demek aslında o enerjide olmak, o frekansa ulaşmak demek, yani istediğin şeyle rezone olmak.
Güven duygusunda kalmak. Sadece inanıyorum demek yerine güvenmek. Bu arada bunun bilimsel bir karşılığı da var. Kuantum fiziğinden örnek vereceğim. Kuantum fiziği gözlemcinin bir parçacığın davranışını etkileyebileceğini bize kanıtlayalı neredeyse yüz elli yıl oluyor. Evet, çift yarık deneyinden bahsediyorum. Bu deney bilinçli bir gözlemcinin fiziksel gerçeklik üzerinde ne kadar etkili olduğunu bize gösteriyor. Buradan şu çıkarımı yapabiliriz. Niyetlerimiz gerçekliği şekillendiriyor. Sevgili dost, bir düşün lütfen, senin aynan neyi yansıtıyor? Hayatındaki durumlara bir bak. Belki de o ayna sana düşündüğün ve hissettiğin şeyleri geri yansıtıyordur. Peki bu yansımanın değişmesini istiyorsan sence kendi içinde neleri değiştirmelisin? İkinci bölüm doğru ifade. Hayal ettiğiniz kişi olmayı seçtiğinizde beyniniz o kişi gibi davranmaya başlar ve evren bu yeni enerjiyi destekler diyordu Joe Dispenza. Yazar bir şey istemekten ziyade olmayı seçmeliyiz diyor. Örneğin zengin olmak istiyorum yerine ben zenginim demeliyiz. Fit olmak istiyorum demek yerine ben fitim demeliyiz. Çünkü istemek ifadesi evrene sürekli bir arzu hali gönderir ve bu durum değişmez. Yani sürekli istiyorum dediğinde muhtaçlık enerjisine, frekansına ulaşırsın. Bu da senin bir şeylere sahip olmanı geciktirir. Bir radyo frekansı gönderdiğini hayal etmelisin burada. Eğer zengin olmak istiyorum diyorsan radyo sürekli bir sinyal gönderir ama bu sinyal hiçbir zaman hedefe ulaşmaz. Onun hedefe ulaşması için senin öyle hissediyor olman gerekir. Öyle hissetmek için de nelere şükrettiğine odaklanmakta fayda var. Bu arada yine bilimsel bir şeyden bahsedeceğim burada. Nöroplastisite bize bugün şunu söylüyor. Eğer bir şeye inanırsan beynin bununla ilgili yeni nöral ağlar yapar ve bir süre sonra onu gerçek kabul eder. Yani aslında biz gerçeklere inanmaktan ziyade inandığımız şeyi gerçek kabul ederiz. İdolüm Anthony Robbins bu konuda diyordu ki kim olmak istediğinize odaklanın. Çünkü kim olduğunuz enerjinizi ve deneyimlerinizi belirler. Burada en sevdiğim hikayelerden biri Arnold Schwarzenegger'in hikayesidir. Arnold henüz genç bir vücut geliştirme sporcusuyken kendini dünyanın en iyi vücutçusu olarak hayal ediyor ve bunun da ötesinde o hissiyata bürünüyordu. Daha sonraları aynı şeyi oyuncu olmak için de düşlemeye başlamıştı. Yani en iyi oyuncu olmak için. Kendini böyle düşlüyor ve daha sonra bu hissiyata ulaşıyordu. Kısacası olmayı seçiyordu. Düşün ve Zengin Ol kitabının yazarı Napolyon Hill de bu konuda şöyle diyordu. Dualarınızda isteklerinizi dile getirmeden önce sahip olduklarınıza şükrederek başlarsanız isteklerinize çok hızlı ulaşırsınız. Peki neden? Neye şükredersin? Olmuş bir şeye, değil mi? Yani Gerçekleşmiş şeylere şükredersin, teşekkür edersin, minnettarlığını ifade edersin. Ve bu duygu hissedebileceğin en büyük, en güzel duygudur. Yani sen isteklerine sahip olduğun için şükrederken aynı zamanda varlık bilinci frekansına gelirsin. O frekansa geldiğin zaman da daha fazla varlığı kendine çekersin. Dolayısıyla Yüce Allah'ın şükrederseniz nimetlerimi artırırım kelamının da muhatabı olursun. Hani Mark Victor Hansen diyordu ya, sen bir şey için hazır olduğunda o zaten senin için hazır olacak. Üçüncü bölüm hayal gücü. Hayal gücü gerçekleşmemiş gerçeklerin kapısıdır. Onu nasıl kullanırsanız hayatınızda öyle şekillenir diyordu Joe Dispenza. Yazar, hayal gücümüz ile gerçeklik arasındaki fark evren tarafından dengelenir diyor. Bu nedenle mış gibi yapmak isteklerimizin gerçekleşmesini hızlandırır. Örneğin fit biri gibi düşünmek seni bu hissiyata ulaştırır ve sonunda bilinçaltın hayalle gerçeği ayırt edemediği için seni fit biri gibi kabul eder. Bu durumda da fit birinin davranışlarını yükler sana ya da seni buna göre yönlendirmeye başlar. E davranışların fit birinin davranışları gibi olursa sonuçlarında öyle olur. Hani Albert Einstein diyordu ya, mantık sizi A noktasından B noktasına götürür. Hayal gücü ise her yere. Bunu, yani hayal gücünü bir tarla gibi düşün. Tarlaya hangi tohumu eker ve hangi tohumla ilgilenir sularsan, o tohumun olduğu toprağı olgunlaştırmaya çalışırsan elbette sonunda büyür, filizlenir, hatta kocaman ağaçlara dönüşür. İşte hayal gücü aynen böyledir ve çok ama çok önemlidir. Yine burada da bilimsel bir örnek vereceğim. Beynimizde retiküler aktivasyon sistemi diye bir şey var. Bu retiküler aktivasyon sistemi odaklandıklarımız haricindeki birçok şeyi filtreler. Örneğin bir araba markasına odaklanıyorsan dışarı çıktığında hep onu görmeye başlarsın. Aslında önceden de oradaydı o otomobiller ama sen şimdi odaklanmaya başlayınca beynin senin için onu daha da görünür hale getiriyor. Peki her gün beş dakikanı hayalini kurduğun şeyin olmuş gibi hissini deneyimlemeye, ayırmaya ne dersin? Örneğin gelirinin çok daha arttığını düşünebilir, böyle davranabilirsin. Gözlerini kapatır, o duyguyu gerçekten hissedersin. Önemli olan hissiyattır. Sadece düşlemek değil ya da fit biri olduğunu düşlemek ya da bir sınavı başardığını düşlemek gibi. Çünkü beynini buna inandırdığında o seni ona göre yönlendirecek. Çok önemli bilimsel bir gerçek nedir? Beynimiz bir hayali yaşanmış bir deneyimden ayırt edemez. Bu nedenle hayal gücünü ne kadar detaylı ve net kullanırsan beynin onu gerçek olarak kabul edecek ve olması için ne gerekiyorsa yapacak. Dördüncü bölüm enerji ve odak. Anthony Robbins diyordu ki enerjiniz neye odaklanırsa hayatınız o yönde şekillenir. Yazar Pierre Franckh, enerji dikkatimizi takip eder. Ne üzerine odaklanırsak hayatımıza onu çekeriz diyor. Olumsuz düşünceler bile gerçekleşebilir. Bu nedenle hayatta bilinçli olmamız ve düşüncelerimizin farkında olmamız çok önemlidir diyor yazar. Burada şöyle düşün, elinde bir büyüteç var ve onu nereye odaklar, orada da gerektiği kadar tutarsan güneş ışığı oraya ısı verir. Hatta bir süre sonra orayı yakar. Ama büyüteci bir bu tarafa bir şu tarafa tutacak olursan güneş ışığı dahi ona bir şey yapamaz. İşte o yüzden neye odaklandığına, gündemine neyi aldığına lütfen dikkat et, olur mu? Yine bilimsel bir gerçek var ki nörobilim negatif düşüncelerin beynin limbik sistemini tetiklediğini ve stres hormonu olan kortizolün salgılanmasına neden olduğunu söylüyor bize. E biliyorsun, bunu sürekli yapacak olursan bağışıklık sistemin zayıflar ve sadece zihinsel değil fiziksel sağlığına dahi zarar verebilirsin. Peki sen neye odaklanıyorsun? Hayatında tekrar eden bir sorun var mı? Belki de farkında olmadan enerjini sürekli bu soruna odaklıyorsun ve güneş ışığı ile büyüteç misali o gittikçe büyüyor. Burada sana bir önerim olacak. Odaklanma defteri. Her sabah enerjini o gün boyunca nelere yönlendireceğini bir deftere yaz. Bu küçük alışkanlık dikkatini bilinçli olarak istediğin yere yönlendirmene yardımcı olacak. Beşinci bölüm yazıya dökmek ve teşekkür etmek. Şükretmek hayatı tam anlamıyla deneyimlemenin en hızlı yoludur diyor yazar. Hayatındaki mucizeleri çoğaltır ve eksik hissettiğin ne varsa tamamlar. İsteklerini yazıya dökerek netleştir ve mutlaka teşekkür ederim ifadesiyle tamamla. Şükretmek enerjini olumlu bir seviyede tutar ve çok daha iyiliği kendine çekmeni sağlar. Sevgili dost, burada navigasyona bir adres giriyormuş gibi düşün kendini. Navigasyona adres girerken düşünüyorum, istiyorum, deneyeceğim diyecek olursan navigasyon seni asla oraya ulaştırmaz, ulaştıramaz. Ya da oraya üstün körü bir adres girecek olursan yine navigasyon onca donanımına rağmen sana bir fayda vermez. Ama gitmek istediğin yerle ilgili ayrıntılı bir adres girecek olur ve buna gerçekten niyet edersen, yani gidiyorum, harekete geçiyorum ifadeleriyle söylemeye başlarsan o zaman merak etme, navigasyon seni istediğin yere ulaştırır. Bilinçaltında böyle çalışıyor işte. Ona çok net adresler verirsen ne yapıp ne edip seni oraya ulaştırıyor. Yine bilimsel bir örnek vereceğim. Nörobilim araştırmaları yazmanın beynin bilinçaltı bölümleriyle bağlantı kurduğunu söylüyor bize. Yazmak düşüncelerini fiziksel bir eyleme dönüştürerek bilinçaltına daha güçlü bir mesaj gönderiyor. Ayrıca teşekkür ederim ifadesi beynine olumlu hisler göndererek stres hormonlarını azaltıyor ve mutluluk hormonlarını artırıyor. Peki sen hiç yazmayı denedin mi? Hayatta en çok istediğin şeyi hiç kağıda döktün mü? Eğer yazmadıysan belki de bu yüzden netleşmemiş olabilirsin. O halde şimdi bir kalem kağıt alıp içten içe düşlediklerini oraya yazmaya ve onları somutlaştırmaya ne dersin? Altıncı bölüm, şüpheyi bırakın. Bir şeyin yapılabileceğine ya da yapılamayacağına inanıyorsanız her iki durumda da haklı çıkacaksınız diyordu Henry Ford. Yazar Pierre Franckh, şüphe isteğin gücünü zayıflatır ve gerçekleşmesini engeller. İsteklerini başkalarıyla paylaşmak yerine kendine sakla ve gece yatmadan önce ya da sabah kalktığında tekrarla diyor. Hayalini bir ağacın tohumu gibi düşün yine. O tohumu ektikten sonra şüphe edip tekrar tekrar toprağa kazacak olursan sence o tohum büyüyebilir mi? Toprağın derinliklerine kök salabilir mi? Toprağın üzerinde filiz verebilir mi? Sen de biliyorsun ki asla bunlar gerçekleşmez. Tohumu ektikten sonra inanacaksın. Tabii sadece inanmakla kalmayıp arada onu sulayacaksın. Orayı olgunlaştırmak için gerekenleri yapacaksın. Ama ne olursa olsun inanmaya, güvenmeye devam edeceksin. Bu arada beyin şüphe sinyallerini birer uyarı olarak algılar ve seni koruma moduna geçer. Bu durumda bilinçaltın istediğin şeyin gerçekleşmesi yerine seni güvenli bir şekilde mevcut durumda tutmaya çalışır. Ancak inanç ve tekrar bilinçaltını yeniden programlayarak bu durumu tersine çevirebilir. Harika bir önerim olacak burada. Şüphelerinle yüzleş. Hayallerinle ilgili en büyük şüphen nedir? Bu şüphe gerçekten sana mı ait yoksa başkalarının fikirlerinden mi kaynaklanıyor? Kendine şu soruyu sor. Bu şüpheye rağmen hayalime inanabilir miyim? Ve devamında lütfen bir kağıda hayallerinle ilgili tüm şüphelerini yaz. Sonra bu şüpheleri nasıl olumlu bir inanca dönüştürebileceğini düşün. Örneğin bunu yapamam yerine bunu yapacak yolları bulabilirim diye yaz. Bu egzersiz göreceksin zihnini en olumlu frekansa doğru çıkarıyor olacak. Yedinci ve son bölüm, mutluluğun kaynağı. Epiktetos diyordu ki mutlu bir yaşam için çok az şey gerekir. Hepsi zaten içimizde. Yazar mutluluk dış etkenlerden değil iç huzurdan gelir diyordu. Kendinizi sevin, mutluluğu ve sevgiyi önce kendi içinizde oluşturun. Dışarıdan beklediğiniz hiçbir şey içinizde yoksa size gerçek anlamda mutluluk getirmez diyordu. Sevgili dost, mutluluğu dışarıda aramak çölde su aramaktan pek de farklı değildir. Eğer iç dünyanda bunu hissedemiyorsan dışarıdan hiç kimse sana bu mutluluğu veremez emin olabilirsin. Ve şunu da unutma. Hiçbir mecburiyeti olmadığı halde seni yanağındaki gamzeye kadar, kirpiklerine, ses tonuna kadar özenerek benzersiz bir şekilde yaratan Allah seni seviyorken senin sevilmek için başka bir şeye ihtiyacın kalıyor mu? Ve hani Mario Quintana'nın çok güzel bir sözü vardı ya, kelebekleri kovalayarak enerjinizi boşa harcamayın. Bahçenizi güzelleştirin, kelebekler zaten gelecektir diye. Bahçe nedir burada? Zihnindir, ruhundur, enerjindir. Sen onları güzelleştirirsen zaten daha iyi hissedersin ve çevrendeki insanlar seni daha çok, daha kolay sever. Bitirirken çok ilham aldığım bir kadından bahsetmek istiyorum. Helen Keller. O hem görme hem de işitme yetisini kaybetmiş biriydi. Ancak onun mutluluğu asla dış koşullara bağlı değildi. Kendisi şöyle diyordu: mutluluk ne sahip olduklarımızdan ne de olduğumuz yerden gelir. Mutluluk tamamen düşündüklerimizden ve hissettiklerimizden kaynaklanır. Ve bir tavsiye daha vereceğim. Bir defterin olsun, bir ajandan. Her sabah kendinle ilgili sevdiğin bir şeyi yaz. Örneğin ben kararlıyım, ben sevgi doluyum gibi. Kendinle ilgili sevdiğin herhangi bir şeyi yaz. Küçücük bir şey bile olsa yaz. Ama her gün bir tane de olsa yaz. Disiplinliyim, matematikte iyiyim, çok iyi araba kullanırım, iyilik yapmayı severim, insanlarla paylaşmayı severim gibi ne olursa göreceksin bir süre sonra kendinle ilgili duyguların değişecek. Senin frekansın ve duyguların değişince etrafındaki insanların sana bakışı da değişiyor olacak. Haftaya yeni bir kitap özetinde buluşana kadar kendine çok iyi bak. Sevgiler, selamlar.